Yaşı büyük, sesi küçük. Animasyon seslendirme stüdyosuna girdik. O stüdyoda yaşananlar geliyor şimdi ekranlarınıza.
Merhaba maceracılar. Benim adım Halka Kuyruklu Kerim. Tören mi? Bir dilek tutmam lazım.
Çok önemli değil ya. Bu ses nasıl çıkıyor senden?
Animasyondaki karakterle bütünleşiyorum ve gerçekten karakter de aynı benim gibi zıpır zıpır böyle.
Hareket, ha, bir anda çocuk çocuğa dönüşüyorum. İçimdeki çocuk durmuyor.
İçindeki çocukla animasyonlara ses oluyor. Seslendirme sanatçısı Emin Küçük karakterden karaktere bürünüyor. Tek başına birden fazla karaktere sesiyle hayat veriyor.
Gerçekten çıkarabiliyorum Ali abi.
İstediğim sesi
Efendim özellikle çocukların severek izlediği o animasyon filmler vardır ya, birbirinden sevimli karakterler vardır. İşte onların seslendirmesi nasıl yapılıyor diye hiç merak ettiniz mi? Biz merak ettik ve seslendirme stüdyosuna girdik. Şu anda Emin Küçük bir seslendirme gerçekleştiriyor. İki dakika susar mısın? Efendim önümüzdeki günler.
Biliyor muydunuz?
<laughs> İki dakika susar mısın Emin?
İki de ön dişi bowling topu ezebilir, bunu biliyor musun?
Bilmiyorum, bir saniye. Kendini öyle kaptırmış ki.
Deniz atları kaybolmamak için birbirlerini kuyur... Efendim, burada seslendirme yapıyorum.
Özellikle çocuk sesini birebir çıkarıyor. İşim zor ama eğlenceli diye de ekliyor.
Tabii ki zor bir iş. Aynı zamanda metne bakmak gerekiyor. Bir yandan seslendirdiğimiz karakteri takip etmek ve ağzını uyuşturmamız lazım.
Hoppa!
Efendim Emin Küçük'le çok keyifli bir röportaj gerçekleştirdik. Animasyon ve seslendirme dünyasına da oldukça güzel bir yolculuk yaptık. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Yeteneklerinle adeta başımızı döndürdün Emin.
Ben teşekkür ediyorum. Çok harika bir röportajdı.
Ben siz röportaj yapamazsınız. Ben onun bir parçasıyım.
Emin bu kim?
O benim çocukluğum, içimdeki çocuk.
İçindeki çocuk burada ne işi var?
Kocaman adam olmuşsun. Benim üzerimden seslendirme yaparak, benim sesimi kullanarak para kazanıyorsun. Yedirtmem. Bana ne? Konuşmayacağım artık.